Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Türkiye'den kritik İsveç açıklaması, müttefiklerimize beyan ettik. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, NATO karargahındaki görüşmelerine ilişkin, ikili görüşmelerimizde, NATO'nun açık kapı politikasını desteklediğimizi ve İsveç'in de üçlü muhtırada kayıtlı taahhütlerini somut şekilde yerine getirmesi halinde Finlandiya gibi NATO üyesi olabileceğini müttefiklerimize beyan ettik, dedi. Bakan Güler, NATO Savunma Bakanları toplantısının ardından Brüksel'de görevli Türk gazetecilerle NATO karargahında bir araya geldi. Burada soruları yanıtlayan ve gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulunan Güler, Milli Savunma Bakanı olarak ilk defa katıldığı toplantıya yönelik değerlendirmesinin sorulması üzerine, toplantıda Vilnius zirvesi öncesi hazırlıkların ele alındığını söyledi. Güler, ilk günkü oturum öncesinde Ukrayna Savunma Temas Grubu toplantısının yapıldığını belirterek, toplantıda, Kırım dahil Ukrayna'nın toprak bütünlüğü, bağımsızlık ve egemenliğine olan desteğimizi bir kez daha dile getirdik. Yıkımın ve insani trajedinin artmasının önlenmesi için taraflar arasında, bir an önce çatışmanın durdurularak ateşkesin sağlanmasına ihtiyaç olduğunu belirttik ve diplomasinin önemine vurgu yaptık. Bu konularda ve insani yardım konusunda şimdiye kadar olduğu gibi üzerimize düşeni yapmaya hazır olduğumuzu belirttik, diye konuştu. Küresel gıda krizinin çözümüne yönelik Türkiye'nin girişimleriyle oluşturulan Karadeniz Tahıl Girişimi kapsamında yaklaşık otuz iki milyon ton tahılın bine yakın gemiyle Ukrayna limanlarından taşınarak dünya pazarlarına ulaştığı belirten Güler, tahıl sevkiyatının hızlı, güvenli ve planlı bir şekilde devam etmesi önemli, dedi. Bakan Güler, NATO Savunma Bakanları toplantısının ilk oturumu olan NATO-Ukrayna Komisyonu toplantısında, NATO-Ukrayna ilişkilerini ve bu çerçevede Vilnius zirvesinde alınması öngörülen kararlara ilişkin görüşlerini dile getirdiklerini ifade ederek, A B Yüksek Temsilcisi'nin de katılım sağladığı bu oturumda ayrıca, A B üyesi olmayan müttefiklerin A B'nin savunma girişimlerine dahil edilmesinin Avrupa güvenliği açısından önemini de ifade ettik, şeklinde konuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.